Bulacağım. Tabii deprem olduğunda aklımıza ilk ne geliyor? Baktığımız zaman burada kullanmış olduğum iki meal var. Bunlardan bir tanesi Kur'an Yolu meali, gene Diyanet'in basmış olduğu. Diğeri de gene Kur'an meali, Mustafa Atlal'ın İngilizce Kur'an meali, gene Diyanet'in basmış olduğu. Diyanet kaynaklı iki referanstan faydalanacağım. Burada benim işimi kolaylaştıran özellikle İngilizce meal işimi daha çok kolaylaştırdı. Çünkü sismolojide kullanmış olduğumuz kavramları İngilizce mealde görüyorum ama Türkçe'de göremiyorum. Mesela sarsıntısıyla sarsıldığında bu bana hiçbir şey ifade etmiyor. Ama ikincisine baktığım zaman büyük bir depremle sarsıldı. Burada altın quaking büyük deprem anlamına geldiği için demek ki büyük bir deprem oldu. Bunun anlamı sarsıntıya neden olan kaynak yerin altında olduğunu buradan anlayabiliyorum. İkinci ifadeye gelelim. Gelince ikinci ifade kıyamet sarsıntısı. Evet, violent quaking. Evet, orada bir sıkıntı yok. Üçüncüye geçtiğimiz zaman Naziat Suresi 79:6 sarsılan şiddetli sarsılır. Gene buradan ben bir sismolog olarak bir şey anlamadım. Ama İngilizcesine baktığım zaman quaking blast. Şimdi burada ilginç olan bir şey var. Quaking deprem demek, blast patlama demek. Ve bu da önemli. Özellikle AFAD yanımızda, AFAD'ın deprem kataloglarına gittiğiniz zaman seçeneklerde depremi mi seçersiniz, patlatmayı mı seçersiniz? Hem deprem hem de patlatma kaynaklı sarsılma ya da sarsıntıya, şiddete neden olan verilere ulaşabiliyorsunuz. Yer, büyüklük ve zaman olarak ulaşabiliyorsunuz. Bu açıdan da demek ki İngilizce baktığımız zaman demek ki patlatmanın kaynağı insan nedenli olabilir, tektonik nedenli olabilir olarak bana buradan bir bilgi geliyor. Açıdan da İngilizce meal bana daha bir yardımcı oldu. Şimdi son ayetlerin Vâkıa suresi şiddetle sarsıldı. Zaten şiddetle sarsıntı aynı anlama geliyor. Yani şiddet nedir? Sarsıntıdır. Sarsıntı varsa şiddet vardır. Ama her sarsıntı şiddete neden olmaz. Neden olması bir hasara neden olması lazım. Gene burada pek bir şey anlamadım. Burada baktığımız zaman earth shaken, evet burada violently ifadesi var. Hemen hemen çevirisi aynı, şiddetli sarsılma. Tabii ki şiddetli sarsılma, bizde şiddet skalası var, 1 ile 10 arasında değişiyor. Özellikle 6-8 arasında orada şiddetli, 8 ve 10 arasında yıkıcı şiddet, yani binaların dümdüz olduğu şiddet ya da hasar ölçüsünü bizler anlamış oluruz. Demek ki buradaki deprem olduğunda aklımıza ne geliyor? Bir, deprem kaynağı yer altında. İki, sarsıntı.
Etkilenen, bundan mağdur olan ya da maruz olan insanlar yapı olabilir, insan olabilir, yer üstünde. Demek ki yer altı ile yer üstünün bir etkileşimi var. Ama kaynak, sebep yerin altında. Bunun karşılığını earthquake veriyor. Shaken'da, şiddette yer üstünde buna muhatap olan muhatapların bilgisini veriyor. Demek ki deprem olduğunda aklımıza ilk bunlar geliyor. Özellikle jeofizik mühendisliğinde birinci sınıftan dördüncü sınıfa kadar işte depremin büyüklüğü ve depremin şiddeti arasında fark anlatılır. O nedenle de bu kavramlar maalesef anlaşılması zordur. Hala da anlaşılmış değildir. Onu itiraf etmem gerekir. Şimdi baktığımız zaman demek ki deprem ve Kur'an iki farklı sarsıntı kavramı nedir diye bakabiliriz. Violent quake dediğimiz şiddetli deprem. Demek ki şiddetli deprem olmaz. Depremde şiddet olmaz. Depremin bir büyüklüğü vardır. Bu büyüklüğü yerin altındaki kırılmaya neden olan enerjiyi verir. Bu enerji yerin üstünde bir şiddete neden olur ve biz buna da yerin sarsılması ya da earth shaking diyoruz. Şimdi baktığımız zaman üstteki harita, evet, pointer gözüküyormuş, onun için sevindim. Alttaki harita sarsıntıyı gösteriyor. Üstteki harita depremi gösteriyor. Şimdi bakalım deprem ve sarsıntı. Demek depremin kaynağı depreme neden olacak büyük levhalar arasında sıkışan Türkiye'deki Anadolu fay zonları. Büyük iki levha arasında bir mengen etkisi, bir sıkışma var ve bunun sonucunda da doğu batı, kuzey güney yönünde kırılmalar meydana geliyor. Ve bu kırılma sonucunda da bu depremi hisseden insanlar var. 15 milyon insan 6 Şubat'taki depremi hissetti. Ama hepsi şiddetle sarsılmadı. Şiddetle sarsılanlar zaten Allah rahmet eylesin öldüler. 55 bin üzerinde insanımız var. Şimdi bakalım tekrar bunlara biraz animasyon getirelim. Bakın görüyorsunuz Türkiye'de demek ki yıkıcı depremler nedir diye baktığımız zaman yıkıcı depremin kaynağını görüyoruz. Tabii ki bunlar episantr. Episantr ne demektir? Yer altındaki meydana gelen kırılmanın yer üstündeki iz düşümü demektir. Aslında olay yerin altında oluyor. Ama biz yer üstünde de bunları işaretlemiş oluyoruz. En son kırmızı harita nedir? Beklenen sarsıntı tahminidir. Bakın bu beklenen sarsıntı tahmini sarı kırmızı. Olay bu kadar basit değil. Ne sarı ne kırmızı. Niye bu kadar basit yapılıyor? Çünkü basit yapmak için bir şeyleri sabit kabul etmek durumundalar. Burada neyi sabit kabul etmişler? Türkiye'nin taşı vardır, toprağı yoktur diyorlar. Taşı vardır, her yer kayadır diyorlar ve buna göre de bu modeli, bu tahmini yapıyorlar. Ve biz bunu büyük depremlerle gözleyemiyoruz. Çünkü bu iyimser bir tahmin senaryosu. Sarsıntı ile ilgili iyimser bir tahmin senaryosu. Bakın buradaki kırmızılar maksimum 0,6 G gösterir. G demek özellikle maksimum yer ivmesi demektir. Ama 6 Şubat 2023'te 2G'ye kadar ölçülmüştür. Tahmin edilen Sarsıntı büyüklüğü 3 katını aşmıştır. O nedenle de demek ki sarsıntı ve depremle ilgili bilgi bu. Şimdi sarsıntı nasıl oluyor ve biz nasıl hissediyoruz? Her sarsılan ev yıkılıyor mu? Ya da sarsıntının şiddetini yıkıcı yapan nedir? Bununla ilgili animasyona geçelim. Bakın altta mühendisliğin en önemli şey sinyaldir. Sinyal bize neyi verir? Enerjiyi verir. Bakın ilk bilgiyi sismogram 1'de sinyal oldukça küçük. P ve S dalgası sinyali küçük. Daha sonra ikinci sinyalde sinyal büyüyor. Üçüncü sinyalde ise sinyal maksimum değere ulaşıyor. Sinyal bize haber veriyor. Niye haber veriyor? İşte bu binaların üzerine oturmuş olduğu zeminin suya doygun olduğunda, kum veya çamur olduğunda burada yıkıcı şiddette bir sarsıntı meydana geliyor. Diğer yerlerde bakın poorly dediğimiz, yani zayıf sedimanlı ya da direnci ya da dirençli zayıf olan malzemenin üstündeki binalar orta hasar alıyor. Buradaki demek orta şiddette, ağıra yakın bir şiddette yıkım oluyor. Ama her zaman şiddet yıkıcı olmuyor. Bakın özellikle kaya üzerindeyse ki biliyorsun ulusal deprem tehlike haritası ne demiştik? Kaya varsayımı üzerine dayanıyor. O varsayıma göre aslında Türkiye'de kimsenin yıkıcı bir sarsıntıya uğramaması gerekir. Ama Türkiye'nin tamamı kaya değil. Büyük çoğunluğu orta, diğer çoğunluğu da zayıf malzeme üzerine oturmuş bir coğrafyada yaşıyoruz. Demek ki sarsıntı bu sarsıntıyı ne kontrol ediyor? Bir deprem var, yerin altında kabukta meydana geliyor. İki zemin var, denge.
Sayın Hocam, son bir dakikanız.
Bir dakika kaldı. Evet, teşekkür ederim. Bir dakika kaldığı için ben de hemen hemen ilk bölümü bitirmiş oldum. Diğer kısımda da Zilzal, Racfu'l-Arz, Raccu'l-Arz kısmına girecektim. Ama herhalde benden önceki hocamız zaten bunları anlattığı için burada en önemli kavram da deprem ile sarsıntı arasındaki fark olduğu için sonuca geleyim hocam ben o zaman birden sonuca geleyim çünkü anlatacak vaktim kalmadı. Hocalarımızın da sabrı kalmadı. Evet, sonuçta da baktığımız zaman demek ki depremler tektonik plakaların hareketleri sonucu meydana geliyor. Tarih boyunca korkuya neden olmuş olsalar da depremler kıyamet alameti değil, dünyanın doğal süreçlerinin bir parçası. Bilim depremleri daha iyi anlamamıza yardımcı olur ve bu sayede daha güvenli yapılar inşa edebilir. Olası risklere karşı hazırlıklı olabiliriz. Hepinize ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkürler.